Ülkemizde en çok sevilen ilk beş tatlı.
Ee, basitten gidiyorum. Baklava diyorum.
Baklava listemize birinci sırada.
Güzel. Ee, yine basitlerden gideyim. Tulumba tatlısı.
Tulumba tatlısı maalesef listemizde yok.
Hmm. Sütlaç olabilir mi?
Sütlaç listemizde üçüncü sırada.
Hmm. Şekerpare sevdiğim bir tatlı.
Şekerpare listemizde beşinci sırada.
Ee, kabak tatlısı.
Kabak tatlısı maalesef listemizde yok.
Şu an hangi sıralar kaldı?
iki ve dört.
iki ve dört. Hmm, düşünüyorum. Biraz ipucu alabilir miyim?
Hmm, bir tatlı var, dibi tutuyor böyle.
Hmm, Kazandibi.
Kazandibi tatlısı benim de çok sevdiğim bir tatlı ve listemizde ikinci sırada.
Düşünüyorum. Hmm, ben bulamadım.
Ee, böyle Antep fıstıklı olur, kadayıflı olur.
Kadayıflı olur.
Ee, içinde peynir olur.
Künefe.
Künefe tatlısı herkesin sevdiği bir tatlıdır. Listemizde dördüncü sırada. Her tatlıyı severiz ama bunlar ilk beşmiş. Görüşürüz.